Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir tane hikaye yaptım. O hikayeyi size anlatacağım. Larry ve Kerry'den oluşuyor. Okula gidiyorlar. Okulda olay başlıyor. Bir okul günü. Keri okula gidiyor. Sonra aynı sınıfta olduğu Larry geliyor. Merhaba Keri, arkadaş olalım mı? Olur Keri diyor. Sonra oyun oynamaya dışarıya çıkma, çıkıyorlar. Ve dışarıda oturup sohbet ediyorlar. Senin adın ne? Benim adım Keri. Benim adım da Larry. Tanıştığıma memnun oldum. Seninle bugün aynı sınıfta oturalım.